Evet arkadaşlar, şimdi Hira ile Mira Survivor'da başlayacak. Bir, iki, üç başla. Başlayın, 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 başlayın. Evet arkadaşlar, Hira düştü, Hira başa dönüyor. Mira devam et kızım. Devam et anneciğim. Evet, Hira başa dönüyor düştüğü için. Tekrar başa döndü. Evet, Mira daha dikkatli gidiyor Hira'ya göre. Biraz daha dikkatli. Evet, yürüyün kızlar, yürüyün, yürüyün, yürüyün. Çok dikkatli. Evet, görüyorsunuz. Pazar günü yemekten önce bu yarışı yapmak istediler. Evet Miracığım, hızlı olmazsa. Hayır hayır Mira Mira Mira. Buradan geçmedin, çabuk. Başa dön yoksa Hira seni yenecek. Çabuk, Hira tekrar düştü ama başa dönmesin. Evet Miracığım, buradan yürür müsün? Bak buradan tahtanın üstünden yürüyorsun. Hira tekrar başa döndü. Hira çok zaman kaybediyor. Evet Mira çok önde. Çok avantajlı. Evet Mira dönüyor. Evet Mira gördüğünüz gibi lastik etabını da başarıyla tamamladı. Devam ediyoruz. Evet görüyorsunuz Hira ve babası arkasında. Miracığım atla buradan. Çok güzel. Evet devam ediyoruz. Üstünden tekrar hayatım, üstünden. Evet Mira da, Hira da geliyor arkadan. Evet gel gel gel. Gel Miracığım. Anneciğim aşağıdan. Evet süpersin. Yukarıdan. Yukarıdan anneciğim. Evet çok güzel. Aşağıdan. Aşağıdan anneciğim devam ediyoruz. Evet görüyorsunuz mu Hira da geliyor. Hira da hiç oyunu bırakmadı, pes etmedi. O da savaşçı bir ruha sahip. Tıpkı Mira gibi. <laughs> Evet onlar da geliyorlar babasıyla. Evet Mira parkuru tamamladı. Mira parkuru tamamladı. Hira'yı bekliyoruz. Hira da parkuru tamamladı. Evet Miracığım yanlış yere gittik. Orası Hira'nın yapbozu. Evet arkadaşlar yapbozları yerinden çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz. Önce Hira'yı. Hira tamamladın mı? Evet Hira ufak bir sakatlık geçiriyor. Galiba gözünde bir sorun var ama babası yardımcı oluyor ona. Ne oldu anneciğim? Gözüne bir şey mi geldi? Anneciğim dur. Evet Mira maviyle başladığı parkuru kırmızıyla kapatmak istiyor herhalde. Kırmızı tarafı yapmayı <coughs> tercih etti. <coughs> Nasıl isterse öyle yapsın. Sonuçta ikisi de aynı. Evet görüyorsunuz e, Hira maalesef tekrar parkurun başına geçmek zorunda kaldı. Tamamen kendi isteğiydi. Biz bir şey demedik. Evet Miracığım boyun yetişmeyebilir anneciğim. Ben yapıyorum. Evet devam ediyoruz anneciğim. Dikdörtgeni de yerine koy. Bravo sana. Bravo aşkım. Evet. Çok güzel. Evet devam ediyoruz ve alkışlıyoruz. Parkuru başarıyla bitirdi. Evet arkadaşlar. Hira da kaldığı yerden devam ediyor. Koş Hira. Koş Hiracığım koş. Evet üstten. Aman yine ufak bir sakatlık geçirdi. Hira çok nazara geliyor. Evet Hira hemen ayağa kalkmalısın. Devam ediyorsun. Evet devam ediyorsun.
Orada. Devam ediyoruz anneciğim. Evet devam ediyoruz. Evet çok hızlısın. Evet sen çok iyisin. Devam et annem. Görüyorsunuz tam bir Survivor ruhu taşıyor kendisi. Evet anneciğim. Alttan değil kızım. Alttan değil. Sen oradan geçebilir misin anneciğim? Geçemezsin. Üstünden. Üstünden atla anneciğim. Bir şey olmaz. Gel aşkım.